Evet arkadaşlar, Avhapşır kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Terraria'nın on altı Mayıs'ta, yani ben bu videoyu çekerken, çekerken on yedi Mayıs, dün e, Journey's End güncellemesi geldi. Yanlış bilmiyorsam son güncelleme. Ama tabii bu büyük güncellemenin üzerine e, hata düzeltmelerinin olduğu güncelleme gelir. Çünkü Türkiye'de e, harita kurma sorunu var. Oyunun sanırsam e, güncelleme dosyalarında bizim dilimizi desteklemeyen, dildeki desteklenmeyen sözcükler var ise, yani daha bizim ülkemizdeki yazı fontuna falan uygun şeyler yoksa, o yüzden harita kurarken bir sıkıntı yaşıyoruz. Onun çözüm olayı çok basit. Ee, öncelikle karakter kurmayı göstereyim size. Sonrasında da çözümüne geçelim ve ilk bölümümüzü yapalım. Öncelikle e, single player'dan ben yapmıştım. Bu Nathan, The Nathan diye. Hatta Journey, maceracı olarak. Ve önceki seriden kalan Aob Hapşır. Daha da önceki seriyi devam ettirmeyeceğim. Çünkü e, nasıl desem, ya işte daha da devam ettirmeyeceğim çünkü e, bitti. Bu büyük güncellemenin eşyalarına bu karakter ve onun oynadığı dünya sahip değil. Zaten bir sonraki dünyaya geçersem biraz hazıra konmuş gibi olurum. Bunda bir sürü eşya var çünkü. O yüzden new diyorum. Ben e, hardcore yapmak istemiyorum. Çünkü bitiyor direkt. Medium core da yapmak istemiyorum. Öldüğüm zaman eşyalar düşsün istemiyorum. Klasik oynuyorum. E, Journey'de sadece e, zaten sadece Journey dünyalarında oluyor. Klasik yapacağım. Görünüş ben böyle yaparım hep. Şuradan şu saçı sevmiştim aslında ama şöyle yapayım. He. Hmm. Tamam ya. Böyle ilginç bir şey olsun. Zaten üzerine zırh giyince kapanacak. Uzun bir süre zırhsız gez gezineceğim için. Sonrasında da full zırhla gezineceğiz. Ee, neyi koyabilirim ismini? Hmm. Ha, ne olabilir? Bence bu uygun ya. Bu iyi. Tamam. Bakalım. Nerede? Heh, burada. Favorimizi alalım. Tepeye koyalım. Seni favoriden çıkartalım. Heh. Ee, bunda yaptığım dünyalar var. Şöyle göstereyim. Master yaptım. En zorunda bakalım neler çıkacak karşımıza. Oyunu zorlaştırdıkça daha fazla şey karşımıza çıkıyor. Biraz sinir krizi geçirebiliyoruz ama olsun. Bir kabus gibi.
Şimdi oyunumuza geçmeden önce, yani haritamıza geçmeden önce bu haritayı nasıl kurdum? Bu Master'la Journey haritasını nasıl kurdum? Hemen ona geçelim. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle masa, masaüstü demeyeceğim, neyse gerek yok. Steam'iniz açıksa Steam'den şöyle sağ tıklayın, kütüphane deyin ya da oyunun dosyaları neredeyse siz de oraya açın. Sonra Terraria'ya sağ tıklayın, özellikler deyin. Sonra yerel dosyalardan yerel dos yerel dosyalara dos göz dosyalara göz at deyin sonunda. Yani oyunun dosyalarına gelin. Siz zaten şu yukarıdaki Steam, Steam Apps falan common onu biliyorsunuzdur. Ee, buradaki Terraria server'e basın. Burası biraz ya fazla sürmüyor. Evet, geldi. Ee, şimdi burada yeni harita oluşturacaksanız eğer, mesela burada e, gözüküyor benim kurduğum dünyaların hepsi. Şu daha önceden kurmuş olduğum Like a Nightmare, yani benim serimin haritası olacak. Burada gözüküyor. Ve Choose World diyor. Burada N'ye, yani New World'a basarak en son enter'ladık, enter'layarak e, dünyamızın oluşturulma ayarlarına geliyoruz. Şimdi örnek amaçlı olacağı için ben küçük yapacağım, small yapacağım. Ama siz mesela e, eğlencesinin tadına varmak istiyorsanız büyük yapmanızı öneririm. Çünkü ne kadar büyük şey olursa o kadar çok şey keşfedebilirsiniz. Small yapacağım. Sonrasında da burada e, zorluk klasik olabilir, expert olabilir, master olabilir, journey olabilir. Bu da klasik yapacağım. E, klasik, e, ben yanlış bilmiyorsam e, expert'te klasiğe göre daha fazla şey var. Daha fazla eşya var diye biliyorum. Daha fazla item var diye biliyorum. O yüzden ben hep daha zorunda oynuyorum. Master'da da daha fazla eşya vardır diye düşündüğüm için Master'da kurdum ben kendi dünyamı. Şimdilik örnek olacağı için bunu da klasik diyoruz. Dünyamızın adını girelim. Mesela dünya adı ne olsun? Ee, doğru. Ç kabul edilmiyor. Cakma e, Cakma göz. O da olmuyor. Goz. Tamam. Cakma goz. Hiçbir alakası yok. Sadece örnek amacıyla. Enter'lıyoruz. Ve başladı. Bu soldaki, <laughs> elimle gösteriyorum pardon. Şu soldaki yükleme yüzde yüz olduktan sonra e, bunu kapatabilirsiniz. Şimdi hemen o yüzde yüz olduktan sonra gelen ekrana geçelim. Evet. E, en sonunda tekrardan e, başlattığımızdaki gibi oluyor ve burada yeni dünya kurma ayarları tekrar çıkıyor. Bunu yaptıktan sonra Burada üçüncüde cakma gözü görüyorsunuz. Cakmak göz olmuş. Ee, şimdi oyunumuza geçelim ve bakalım e, listede haritamız gözüküyor mu? Evet, e, oyunumuzdayız. Hemen single player'a geçiyoruz. Real Out, gerçek Out'tan ve Cakma Goz <laughs> dünyamız burada. Evet, bu dünyayı açabilirim. Ee, şu Cakma Goz'u ama açmayacağım çünkü bu aynı zamanda seri olacağı için daha önceden kendim oluşturduğum serinin haritasını açıyorum. Evet. Sonunda en yeni haliyle Terraria'dayız. Oh, oyun biraz kasacak çünkü kalitesini, yani pikselini, resolution'ını fazla azaltmadım. Azaltmayacağım da. Çünkü e, çektiğim videolara bakıyorum, çok kötü duruyorlar. Zaten onda da F P S'ler, yani F P S gene aynı, pek bir şey değişmiyor. O yüzden en azından kaliteli dursun istiyorum. Ve bu arada Board Sword artık nereye tutarsanız oraya gidiyor. Önceden sadece düz gidiyordu böyle. Şimdi bunun olması çok hoş. Ve hızlı olduğu için, ya da bana öyle gelmiştir. Bakayım. Yani kılıcın kendisinden hızlı olduğu için e, ne kadar tıklarsanız en azından o kadar çok düşmanı uzak tutarsınız ama adı üzerinde kısa kılıç. Zombiler size vurur. Bayağı canınız gider. Değişen şeyleri göstereyim. Mesela burada size yapacağınız şeyi de gösterir. E, ben az önceki ilk açtığım dünyada, ya direkt Nightmare'da e, şey yaptım. Çalışma masasını yaptım. İlk göreviniz normalde burada çalışma masası yap diyor. Ben onda yaptığım için bende göstermiyor. Mesela şuradan ilk çalışma masanızı yaptığınızda burası gidecek. Yani bu gelecek. Ve altta da e, benchmark başarımını kazanacaksınız. Yanlış hatırlamıyorsam oydu. Sonra burada yapabileceğiniz şeyler gene aynı. Ben de daha bakmadım. Ben de fazla bilmiyorum. Ee, ağaçlar farklı. O benim çok dikkatimi çekti. Yani görünüşleri farklı. Ve ben video dışındayken e, şey yapıyorum, yani böyle düşük yapmıyorum. Ayarları açabildiğim kadar açıyorum. Gayet kaliteli oynuyorum ama videodayken yapamıyorum bunu. Çok kasıyor, şey oluyor falan. O yüzden hiç uğraşmıyorum. Normalde böyle yaptığınızda falan bu yapraklar sallanırdı. Üzerinden kuşlar çıkıyor falan. Çok güzel bir şey. Aa. Çöl biyomuna geldik. Evet, çöl biyomunda şu ağaçları görmek biraz ilginç geldi bana tabii. Çünkü bunlar normalde bir üç beş üç olması lazım.
Ee, onda şeydi, en sonda sahil kenarında çıkıyordu bu. Şimdi çölde çıkıyor. Hiç sahile kadar gidemedim. O yüzden hala orada da var mı aynısı bilmiyorum. Şunları bakalım, bunlardan bir şey çıkıyor mu? Bunlardan hiçbir şey çıkmıyor. Bunların ne olduğunu hiç bilmiyorum. Hiçbir şey de yapamıyorum ama burada çok güzel Dragonfly. Bunlar bilmiyorum. Uçan ejder falan. <laughs> Allah bilir ne. Evet. Aa, çok iyi. Ben de bunu şimdi fark ettim. Aa, çok güzel. Bakayım. Oha. Tamam. Şunlara baktığımızda tamam. Kamera mod o, o da aynı. Sola doğru bakayım. Şey, haritada spawn point'iniz nerede olduğu gösteriyor. O güzel. O güzel bir ay. Adam, adam kemankeş. Orayı gördünüz mü? Adam kemankeşti. Yani <laughs> mükemmel bir ok attı. Şu an oyuna odaklanmaktan gördüğüm o efsane oka şey yapamıyorum, tepki veremiyorum. Yani videodan önce de bir başka dünya açıp böyle karakter oluşturup denedim ama yani onda sadece bakmak içindi. Şimdi direkt survival yapacağım. Çok merak ediyorum gerçekten. Ee, onu bir de Journey yaptığım için direkt böyle eşyalı, büyülü falan bir şeyler gelmişti. Tin. Tamam. Şurada da bir hmm, maden daha var. Oo, tin biraz fazla var. Şöyle yapayım. Sıkıntı çekmeyeyim. Ee, video. Sanırım bu daha iyi olur ya. Bakayım. Evet, bu biraz daha iyi. Galiba. Jel var, jel var. Şöyle koyalım. O değil de burası resmen kaynıyor yani. Çok güzel, mükemmel.
Ee, okumuştum. Binden fazla yeni eşya, e, new items diyordu. Binden fazla yeni eşya, yeni bosslar, e, başka neler vardı hatırlamıyorum. Şey, daha fazlası falan yazıyordu sanki, hatırlamıyorum. İşte bir sürü şey var. Hepsini deneyimleyeceğiz inşallah. Daha fazla tin var şurada. Şunları da alalım. Ama onun haricinde var mıdır? Göremiyorum. Taş o. Tamam. Şunları kırabilirsem. E, Journey'de herkese aynısını mı veriyor? Yani karakteriniz Journey yaptığınızda Journey. <laughs> Herkese aynısını, aynı itemleri mi veriyor? Merak etmiyor değilim. Oo. Ağacın tepesinden para düştü yani. Ha, odun düştü direkt hiç kırmadan. otuz hem de otuz tane. Yapma be. Lead ore. Güzel. Slime'lar çünkü başımıza bela olacak. Umarım dünya Crimson, Crimson'dur. Çünkü corruption olduğu vakit uçan şeylerden var. Uçan şeyler. Ruhların yiyicisi var. Eater of Souls olması lazım. Onlar çok başa bela ya. Her biriyle ayrı ayrı uğraşmak gerekiyor. Ne kadar canımız kaldı? on dokuz. Oo, karak karakterin canı azalınca gözü de kapandı. Gözü kısıldı. Çok hoş. Şey var, bal mumu. Hemen. Bambu. Bal mumu nereden çıktı ya? Oh. Çöl falan. Hepsi birbirine karışık. Çöl, orman. Hı. Şimdi vurmaya da korkuyorum. Sağlam çıkacak diye. <laughs> Frog. Oh.
Şunları alayım ya. Bayağı fazla geliyor bu. Yok. Bana mı fazla geldi? İyi, fena gelmiyor gene. Evet, güzel. Kafamızdan teğet geçti. Lütfen lütfen. Tamamdır. Sen nesin? Tin. O zaman sen geç. Heh. Belki burada da fazla fazla tin vardır. Öyle de gözüküyor. Evet. Bu tinden fazla var ya. Acaba ne? Ya daha önce hiç yapmadım. Tinden bir eşya falan. O yüzden ben de merak ediyorum biraz. Sanırım bakır gibi bir şeydir bu da. Bu kadar çok çıktığına göre fazla değerli olamaz. Yani bakırdan daha çok çıkıyor. Neyse, kasıyor falan ama en azından kalitesi güzel ya. Hmm. Piranalar var. Sorun yaşar mıyız? Yaşarız. yüz yirmi üç tane. Güzel. Birazcık daha yaklaşın siz. Sen değil. Oyun. Oyun dondu. Yani canavarın tepesinden zıplarken oyun dondu ya. Yaşadığımız olaya bak. Neyse, tam gaz öldüğümüz yere. Tamam, klasik zombi. Lan. Benim yüz canım yok mu? Ben sadece otuz dokuz hasar almadım mı? Daha mı fazla aldım yoksa? Bir kez daha öleceğim gibi ya. Bir kez daha altmış iki hasar verdi yuh. Ah. İyi, gene doğacağımız süreyi yazıyor bu sefer. Diğerinde böyle acaba kaç saniye sonra diye düşünüyorduk. Diğerinde derken öncekinde işte.
Ya yürü git. Heh. Reis daha fazla ok at. Lütfen. Gözünü seveyim. Bizimkine de çok fazla vuruyorlar. Ben bir hasarda öldüm. Bu ne? Tamam. Tamam tamam. Ben anladım şimdi bunlar niye bu kadar fazla vuruyor. Aa, bu arada bunun elinde meşale var. Farklı bir zombi. Aa, çok güzel. Yakındaysak şey gibi. Neyse, o uzaklaştığı için şanslı. Çünkü benim uzağımda olduğu için zombiler yok olacak. Aa, ay güzel. Mor bir şeyler. Lan gene öldük. Ya geçen seferde de ilk bölümde ben bir beş altı defa öldüm. beş defa. Bu arada gök, e, düşen yıldız çok güzel düşüyor. Gerçekten öncekinde direkt böyle dümdüz düşüyordu. Şimdikinde böyle havalı havalı düşüyor. Güzel. Reis çabuk. Bunlar canımızı okuyacak. Bu arada ben bunu toprağa tuttuğumda toprakta tuhaf şeyler oluyor. Aa, önceden bu yoktu. Otomatik olarak toprağı kırıp yerine tahta koyabiliyoruz. Çok hoş. Tamam, güzel. Hı. Şimdi, aa, bambudan şey yapabiliyoruz. Oo. O zaman normal bir tane yapayım tekrar şuraya. Bir iki tahtadan bir şey olmaz. Şimdi, şimdi. Hmm. Normal eşyalar gibi bambudan da bir şeyler yapabiliyoruz ama bakalım. Bunu yapalım. Onun haricinde zırh yapmaya gerek var mı ki? Ne işimize yarayacak tahtadan zırh? Tamam, böyle iyiyiz. Tahtadan kılıcımızı deneyelim. Bakalım.
Güzel. Az çok hasar veriyoruz gene. Şimdi aklımda şey vardı ya. Fırın yapsaydım eğer şu an tinlerin hepsini çevirmiştim. Eğer tinlerin hepsini çevirseydim bayağı bir güçlü olmuştuk. Yani en azından bir metal gibi bir şeyle evet, savaşırdık. Kılıç kullanırdık ya da. Öldük. <laughs> Kaç. Ne yapıyorsun? Taktik yapıyor adam. Lan gene dondu. Gene do- Aa. Bak şuradaki işi biliyor. Ben nerede doğacağımı biliyor. Benim doğduğum yere gidiyor bak. Abi yapma be. Olay biraz ilginç. Yani ne bileyim. Alışılageldik bir şey değil. Ee, oynayarak deneyimledim ki bunlar sizin zıplayarak kaçmanıza izin vermiyorlar. Ee, Master'da. Yapma, hayır. Neyse en azından bunlar hmm, kendi otomatik olarak gidiyorlar da. İyi ya. Buradan da kurtulduk. Ya o zaman ilk bölüm böyle olsun. Ne yapayım? <laughs> Çok tuhaf oldu bu ya. Tamam. O zaman ilk bölüm böyle olsun. üç tane yıldız toplamıştık. Hemen buradan şunu yapalım. Çok güzel. Bunun etrafındaki bu kaplaması güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Neyse. Dediğim gibi bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.